Mesela e, resime bakarsınız Deccal'ın şeyine, Eskişehir'de uçağı seyrediyor. O uçak fabrikası ne oldu? Hiç kimse sormuyor. Uçağı böyle uçarken seyrediyor değil mi? Nerede o peki o uçak fabrikası? Ya diyorlar Müslümanlar bir şey yapmadı. E, köy muhtarından Cumhurbaşkanına kadar hangi zihniyetin adamı geçmişse, terakki olmamışsa suç da onundur bu memlekette. Terakki olmuşsa da mükafat da onundur. Yeni yeni bir şeyler oluyor ya. Birkaç sene dedim. Onu da yok etmeye çalışıyor yani. Bir bakıyorsun zihniyet nasıl zihniyetse, hani gelişen Türkiye'nin bu e, ekonomi hamleleri, teknoloji hamleleri, yani bütün bütün temiz olacak. Lan bütün bütün siyaset temiz olur mu ya? Siyaset zaten sahtekarlıktır ya. Ama bakıyorsun yani bir şey oluyor yani. Bir memlekette yani bir şeyler oluyor. Treninden de uçağından değil mi? Bir şey var yani. Yani bir ehli insaf, ehli vicdan olan ya, vicdan olan. Ne kadar vicdanımız bozulmuş ki bunu da istemiyoruz ya. Köprüyü istemiyoruz. Havalimanı istemiyoruz. Hızlı tren istemiyoruz. Ya ne acayip bir şey. Hastane istemiyoruz ya. Bu kadar hastane inkılapları olmuş ya. Nasıl bir vicdan ya? Buna da karşıyız ya. Bu da olmasın diyorsun. Buna ne, ne biçim kafa sen kime çalışıyorsun ya? Diyesi geliyor insanın ya.